Herkese yeniden merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Yıllar önce içip de 23 kilo verdiğim tarifi sizler için derledim ve çok daha etkili bir hale getirdim ve sizlere tekrardan paylaşma imkanına sahip oldum. Bugün sizlere paylaşacağım bu tarif birebir benim şahsımın kendime kullandığım, 23 kilo verdiğim mucize bir tariftir. Yıllar önce bir arkadaşımdan öğrenmiştim ve denediğim zaman 23 kilo vermiştim düğünümden hemen önce. Fotoğraflarıma da bakabilirsiniz. Kanalım içerisinde zaten önce sonrası fotoğrafları paylaşmıştım. Instagram'dan da bana bakabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına adresimi etiketleyeceğim sizler için. Bu tarifi gerçekten uyguladığınız takdirde ciddi oranda etkiye sahip olacaktır. Kilo vereceksiniz. Buna kesinlikle kefilim arkadaşlar. İnanılmaz etkilidir. Öncelikle vücuttaki ödeminizi atacaktır ve ardından yağ yakımı sağlayarak hızlı bir şekilde kilo vermenizi sağlayacaktır. Ancak lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve sizlere anlattığım her şeyi birebir uygulayın arkadaşlar. Aksi takdirde kilo veremezsiniz ve 3 gün boyunca uygulamadan lütfen bırakmayın. Çünkü 3 gün içerisinde etkisini gösterecektir. 3 günün sonunda bir ay muhakkak uygulayın arkadaşlar. Çünkü etkisini görmüş olacaksınız ve uygulamaya devam etmeniz çok önemli. Kilo verişi tamamen kişinin metabolizmasına ve kilo fazlalığına göre değişkenlik gösterecektir. Sizler 100 kilo ve üzerindeyseniz hızlıca kilo verirsiniz. Ama 3-4 kilo fazlanız varsa bu kilolar çok daha yavaş gidecektir. Ve sizler kilonuz gideseye kadar bu tarifi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçeceğim. Lütfen önceden kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Sizler beni destekledikçe ben her zaman sizlere faydalı videolar paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle limon kullanacağız. Hemen şöyle bir tane limonumuzu yuvarlak şeritler şeklinde kesiyoruz. Ve tenceremizin içerisine alıyoruz. Şöyle orta boy bir tencere yeterli. Bu yaptığım karışım sadece tek öğün, tek bir gün için geçerli arkadaşlar. Sizler aynı ölçüleri kaç gün yapacaksanız o kadar gün arttırabilirsiniz. Evet, kesilmedi. Neyse, bunu bu şekilde atalım. Hemen diğer limonumuzu da güzelce kesiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi limonlarımızı kestikten sonra arkasından 3 su bardağı kadar arkadaşlar su ekleyeceğiz. Şöyle 2 diyelim. Bir bardak daha ekliyoruz. 3 su bardağı su ekliyoruz. Ve ardından 3 su bardağı su eklediğimiz bu tenceremizi 7 dakika boyunca ocağımıza alarak kaynamaya bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karışımımız ocakta ve kaynamaya bırakıyoruz. Sarımsağa ihtiyacımız var. Hemen sarımsağımızı güzel bir şekilde soyalım.
Bütün kabuklarından arıtalım. Evet. Bunu güzelce soyuyoruz. Sarımsak arkadaşlar hem antiseptik özelliği vardır. Aynı zamanda yağ yakıcı özelliği vardır. Bağışıklık sistemimizi güçlendirecektir. Bu tarifte olmazsa olmazlardan bir tanesi sarımsak arkadaşlar. Kesinlikle sarımsak kullanmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane de sarımsağımızı soyduk. Güzelce şimdi şöyle iki parçaya ayıralım ikisini de. Evet. Arkadaşlar 7 dakika boyunca kaynattığım limonlarımın içerisine şimdi kestiğimiz sarımsakları ekliyoruz öncelikle. Ve ardından arkadaşlar şöyle yaklaşık bir çay kaşığı kadar zencefil tozu ekliyoruz. Ve yaklaşık 2 dakika boyunca daha kaynamasını bekleyeceğiz. Ve daha sonra kapatacağız altını. Arkadaşlar limonlarımız hazır. Hemen altını kapatıyoruz. Evet, kaynamış olan suyumuz hazır. Şimdi arkadaşlar içerisindekileri hemen şöyle kenarıya alalım. Artık bu limonları tekrar kullanamayız arkadaşlar. Zaten içerisindeki tüm vitaminler suyun içerisine karıştı. Şöyle hemen tabağımıza aktarıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir bardak bardağımız içerisine alalım. Evet, gördüğünüz gibi zaten 2 bardak çıkacak arkadaşlar. Bizim için 2 bardak zaten yeterli. Bunu nasıl kullanmanız gerektiğini sizlere anlatacağım. Bunu arkadaşlar sabah uyandığınızda bir kere aç karnına, bir kere de gece uyumadan önce aç karnına içiyorsunuz. Peki bu karışımın neye faydası var? Ben bu karışımı arkadaşlar 23 kilo kadar verdim. Çok kısa bir süre içerisinde verdim ve inanılmaz etkili bir tarif. Hatta kanalım içerisindeki ilk videoyu da bu tarife çekmiştim. Çünkü zayıflamıştım ve sizlere de bunun motive olması açısından paylaşmıştım. Milyonlarca izlendi ve ben ufak bir değişiklik yaparak içerisine farklı bir ürün daha katarak bunu tekrardan deneme imkanına sahip oldum ve gerçekten etkisini çok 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 daha arttırdığımı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu içtiğiniz zaman öncelikle kilo verişi sağlayacaksınız. Metabolizmanız hızlanacak. Kabızlık probleminiz ortadan kalkacak. İnanılmaz antioksidan deposu zaten. Ödemlerinizi çok kolay bir şekilde atacaksınız. Vücuttaki ödem sizlerin ciddi bir şekilde baş ağrısı yaşamanızı sağlar. Bunun yanı sıra gün içerisinde çok fazla yorgun olmanızı sağlar ve bunların olmasını hiçbirimiz istemeyiz.
Ve ödemleri vücudumuzdan atmalıyız ki bu tarz kötü şeyler yaşamayalım arkadaşlar. Tabii ki bu tarifi tek başına kullanmadım. Bunun yanı sıra beslenmeme dikkat ettim ki sizlere uyguladığım diyeti açıklama kısmına ekleyeceğim. Sadece sağlıklı bireylerimiz bunu uygulayabilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra günlük en az yarım saat 45 dakika kadar yürüyüş yaptım. Bunu da kesinlikle yapmanız önemli. Hatta gerekiyor arkadaşlar. Kendi sağlığınız için de çok çok önemlidir. Bunun yanı sıra söyleyebileceğim bir ürün daha. Zencefili toz değil, taze de kullanabilirsiniz. Taze kullanırsanız bir serçe parmağınızın ucu kadar arkadaşlar kullanabilirsiniz. Lütfen beni takipte kalın. Bu tarz tariflerimin devamı her zaman gelecek. Ben her zaman sizlere faydalı olmak için çok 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 daha fazla video üretmeye devam edeceğim. Çalışmaya, araştırmaya devam edeceğim. Sizler ne kadar kilo verirseniz benim için o kadar mutlu. Lütfen bugüne kadar tariflerine verdiğiniz kiloları açıklama, yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sizler benim tariflerimi deneyecek kişiler için cesaret verdirici olabilirsiniz. Bu çok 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 önemli arkadaşlar. Hangi tarifimle kaç kilo verdiniz bunları yazın. Lütfen varsa sorularınız bunları da açık yorum kısmına yazın lütfen arkadaşlar. Ben elimden geldiğince hepsini cevaplıyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da ben faydalı videolar paylaşıyorum. Oradaki videolarımdan da destek alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Takipte kalın beni ve hoşça kalın arkadaşlar.